Götürün.
Ali Yüzbaşı.
Sürpriz.
Tekrardan karşılaşmamıza sevindin mi Nadia Ivanova?
Canın cehenneme. Delisin sen. Suriye'de senin yüzünden bombalar başımıza yağdı. Hiçbirini unutmadım. Neler oluyor?
Bunu içeride konuşalım, tamam mı? Senin muhbir olduğunu anlamışlar Nadia.
Bu nasıl olur? Aklım almıyor. O kadar çok plan yaptık. Hepsi boşa mı gitti?
Maalesef hepsi boşa gitti. Yani anneciğin seni kullandı.
Kes sesini.
Nasıl bir anne kızını böyle ateşten bir kuyuya atar hiç anlamadım.
Kes sesini.
Gerçi doğru, kızınız da profesyonel bir yalancı olduğu için birbirinizi iyi tamamlamışsınız.
Kapat.
Anne, kolyenin içinde ne var?
Ne olacak? Kaos var. Soğuk savaş döneminde gömülen kayıp nükleer silahlar, koordinatları, yerleri. Ama hepsi şifreli. Yani eğer benim başıma bir şey gelirse mikrofilm Sacit komutanın eline geçecek. Ve benim çözemediğim kriptoyu çözmeleri uzun sürmez.
Ne diyor bu adam? Doğru mu söylüyor?
Annenin planı bu. Silahları satıp kıtalar arası savaş çıkarmak. Sonra da kendi düzenini inşa etmek. Sakın bir daha bunu deneme, o elini kırarım.
Sen artık fazla oldun.